Kara parayı çatır çatır
Kara parayı aklayan da şerefsizdir. Uyuşturucu ticareti yapan şerefsizdir. İntihar etmeyen Kılıçdaroğlu da şerefsizdir. Bravo. Bu kadar basit. Kılıçdaroğlu şerefsizdir. Hadi bakalım. İntihar etmeyen şerefsizdir. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İspat etmeyen şerefsizdir.
Sen de şerefsizsin.
Kim olursa olsun.
Sen de şerefsizsin.
Sayın,
Tamam mı? Sen şerefsizsin.
iki bin yirmisi de var. Bu raporun iki bin on dokuzu da var. Bu raporun iki bin on sekizi de var. Biz milletimizi uyuşturucuyla mücadeleye, gençlerimizi uyuşturucudan korumak için elimizden gelen her şeyi ortaya koymak ve bütün kurumları ve bütün kurumları bu konuda sevk etmek için büyük bir çaba sarf ediyoruz. Ve bunu ve bunu orada çıkacaksınız, ne diyeceksiniz? İşte işte Türkiye cari açığını, Türkiye cari açığını kapatmak için uyuşturucu ticareti yapacak. Türkiye uyuşturucu ticari cari açığını kapatmak için uyuşturucu ticareti yapacak. Bu salonda kimin aklına böyle bir şey geliyor?
Doğru, bizim aklımıza geliyor. Kara parayı çatır çatır
Kara parayı aklayan da şerefsizdir. Uyuşturucu ticareti yapan şerefsizdir. İntihar etmeyen Kılıçdaroğlu da şerefsizdir. Bravo. Bu kadar basit. Kılıçdaroğlu şerefsizdir. Hadi bakalım. İntihar etmeyen şerefsizdir. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İspat etmeyen şerefsizdir. Siz kimsiniz ya? Namusunuzu biz buradan bulduk. Namusunuzu biz buradan bulduk. Siz kimsiniz? Her türlü her şeyi, her türlü işi yaparsınız. Ondan sonra dönersiniz, insanları suçlarsınız. Aynen Menderes'i böyle astınız. Siz astınız. Menderes aynen böyle siz astınız. Aynı iftiralarla astınız. Siz Erbakan'a aynısını yaptınız. Siz Tanju aynısını yaptınız. Siz Erşi'yle aynı ortaklığı yaptınız. Siz C H P'yle aynı ortaklığı yaptınız. Hiç durmadınız. Bugüne kadar hiç durmadınız. Kara parayı, kara parayı, uyuşturucu parasını ispat etmezseniz şerefsizsiniz. Bir kere şerefsizsiniz. On bin kere şerefsizsiniz. Yok öyle bir şey.
Burası Türkiye Büyük Millet Meclisi. Birbirimizden çok tartışacağız. Çok konuşacağız birbirimizle. Gerekirse karşı karşıya geleceğiz. Siz kendi doğrunuzu savunacaksınız, biz kendi doğrumuzu savunacağız. Ama ben burada hiçbir genel başkana şerefsiz denilmesini asla kabul etmem. Asla kabul etmem ve bunu asla kabul etmem. Onun önünde şu vardı. Şimdi bakın, şimdi yüzün, gözünüzün içine bakarak söylüyorum. Önüne bir şey koyarak Sayın Recep Tayyip Erdoğan için bu lafı kullansa orada oturur musunuz? Oturmazsınız. Biz de burada oturmayız.
Evet.
Biz de burada oturmayız. Tamam mı? O zaman, o zaman ben diyorum ki, ben diyorum ki, rica ediyorum Sayın Başkan.
Lütfen buyurun.
Ben diyorum ki o zaman bu söz söylendiyse bu söz geri alınır. Bu genel kurulda defalarca uygulanan bir metot. Geri alınır, biz de bizim söylediğimiz sözü geri alırız.
Tamam mı arkadaşlar? Arkadaşım muhatabımız var. Sen değilsin muhatabımız. O kötü sözü söyleyen sen değilsin.
Teşekkür ediyorum.
Sen bir dur.
Burada devlete söylenen bu sözü ispat etmeyen şerefsizdir. Bu kadar basit. İspat edecek. Kim olursa olsun.
Sen, sen de şerefsizsin.
Kim olursa olsun.
Sen de şerefsizsin.
Sayın, Sayın, Sayın Bakanım, Sayın Başkanım.
Tamam mı? Sen şerefsizsin.